Evet, bu son söylediğimiz ilahiyi düşündüğünüzde aklınızda neler kaldı? Merak etmeyin, hatırlayacağız az sonra. Ama e, bunu düşünürken şunu söylemek istedim. Güzel bir örnek vardı e, bu ilahiyi dinlerken onu düşündüm. Birkaç e, hafta önce, yani çok da değil aslında, e, on gün kadar önce e, bana bir e, bebek getiriyorlardı. E, oğlum getiriyordu ve bebek ona şöyle şuradan tutmuş, sımsıkı yapışmıştı. Aslında e, getirirken görüyorum yani iyi, sağlam bir şekilde tutuyor. <laughs> Ama bebek böyle yapışmış buradan sımsıkı bir şekilde duruyor. Sonra ben kucağıma aldım e, bebeği. Şimdi aynı şekilde tam buralardan <laughs> yapıştı bana, sımsıkı bir şekilde tutuyor. Ama bunu e, o hep yapıyormuş. E, yani bir kişinin kucağına gittiği zaman böyle sımsıkı bir şekilde e, buralardan e, tutuyor. Ve bu ilahiyi e, dinlerken, yani beni al kollarına dediğinde tekrar e, bu olayı e, hatırladım. Ve şimdi biz de aslında bu mezmura bakacağız. Bu yirmi yedinci mezmurdan geliyor. Ve bu yirmi yedinci mezmurda bir ayet var. Aslında birçok ayet var da ama bugün e, üzerine odaklanacağımız ayetler şunlardı. Ya Rab, içimde bir ses duydum. Yüzümü ara dedin. İşte yüzünü e, arıyorum ve yüzünü benden gizleme diye devam ediyor. Ve Davut, bunu yazan e, Davut'tur. Toplumumuzda Davut peygamber olarak biliniyor ve e, Zebur olarak bilinen e, kitapta yer alıyor. Evet diyor, Rab yüzümü ara dedin. Rabbin yüzünü nasıl ararız? Ya da sizler Rabbin yüzünü nasıl e, arıyorsunuz? Bir soru da eğer sorarsan, siz bugün Rabbin yüzünü e, arıyor musunuz? Nasıl arıyorsunuz? Eğer Rabbin yüzünü arıyorsanız, evet, bu vaazın faydalı olacağına inanıyorum. Yani benim ne söylediğim önemli değil aslında. İyi bir vaiz olup olmamam da önemli değil. Ama Rabbin yüzünü aramıyorsanız, o zaman ne yapmak lazım? Dua edelim. Rab size kendini göstersin, Davut'a gösterdiği gibi. Yüce Rabbimiz, senin tahtının önüne geliyoruz bir kez daha ve şimdi biz yirmi yedinci mezmur ve yirmi sekizinci mezmura bakacağız ve bu mezmurlara baktığımız zaman evet, buradaki gerçekleri yüreğimize almak istiyoruz. Ve bu gerçeklerle bizlerin hayatına yön ver diye dua ediyorum. Az önce okuduğum ayette de Davut'a E, Rabbe yüzümü ara dedin e, diye söylüyor ve yüzünü arıyor o. Ve biz de Rab e, bugün senin e, yüzünü aramak istiyoruz. Tanrı sözüne baktığımız zaman seninle olan ilişkimizi derin bir şekilde düşünmek istiyoruz. Ve bu söz Kutsal Ruh aracılığıyla bizde hayat bulsun diye dua ediyorum. Düşüncelerimizi senin istemlerin doğrultusunda değiştirsin. İsa Mesih senin adına dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Şimdi yirmi yedinci mezmuru okuyorum ve okurken hem bu en son söylediğimiz ilahiyi e, düşünün hem de e, aynı zamanda Davut'u e, anlamaya çalışın. Yani bu mezmurda Davut e, düşmanları tarafından tehdit edildiği e, bir zamanda e, yazdı bu mezmuru. Ve Rab'le olan o ilişkisiyle e, derin birkaç e, anlam var. Rab benim ışığım, kurtuluşumdur. Kimseden korkmam. Rab yaşamımın kalesidir. Kimseden yılmam. Hasımlarım, düşmanlarım olan kötüler beni yutmak için üzerime gelirken tökezleyip düşerler. Karşımda bir ordu konaklasa kılım kıpırdamaz. Bana karşı savaş açılsa yine güvenimi yitirmem. Rab'den tek dileğim, tek isteğim şu: Rabbin güzelliğini seyretmek, tapınağında ona hayran olmak için ömrümün bütün günlerini onun evinde geçirmek. Çünkü o kötü günde beni çardağında gizleyecek, çadırının emin yerinde saklayacak. Yüksek bir kaya üzerine çıkaracak beni. O zaman çevremi saran düşmanlarıma karşı başım yukarı kalkacak. Sevinçle haykırarak kurbanlar sunacağım. Onun çadırında, onu ezgilerle, ilahilerle öveceğim. Sana haykırıyorum, Ya Rab, kulak ver sesime. Lütfen yanıtla beni. Ya Rab, içimde bir ses duydum, yüzümü ara dedin. İşte yüzümü arıyorum. Yüzünü benden gizleme. Kulunu öfkeyle geri çevirme. Bana hep yardımcı oldun. Bırakma, terk etme beni. Ey beni kurtaran Tanrı! Annemle babam beni terk etseler bile Rab beni kabul eder. Ya Rab, yolunu öğret bana. Düşmanlarıma karşılık düz yolda bana öncülük et. Beni hasımlarımın keyfine bırakma. Çünkü yalancı tanıklar dikiliyor karşıma, ağızları şiddet saçıyor. Yaşamında, yaşam diyarında Rabbin iyiliğini göreceğimden kuşkum yok. Umudunu Rab'be bağla, güçlü ve yürekli ol. Umudunu Rab'be bağla.
Evet, Davut bu mezmuru e, yazdığı zaman bir güven e, sorunu yaşıyordu yani içinde. Çünkü tehdit alıyordu. Ciddi bir e, durumla da karşı karşıyaydı. Yani yaşadığı sürece ve özellikle e, hizmet ettiği sürece, kral olduğu sürece düşmanları çok oldu kendisinin. Ve e, böyle bir durumda o ne yapıyordu? Rabbin önüne geliyor ve onunla e, ona feryat e, ediyordu. Aslında güven konusuna baktığımız zaman yani insanın temel ihtiyaçlarından birisi oluyor. Doğuştan gelen e, bir şeydir. İşte konuşmamın başında o bebeği anlattığım zaman yani aşağı yukarı on dört on beş aylık bir bebek nedir? Bir güven duygusuyla birlikte orada bulunuyor ama kendi tarafından da biraz garantiye almak istiyor. Yani böyle sımsıkı e, yapışıyordu. Ve eğer bir kişinin güven duygusu yoksa o zaman e, hem Tanrı'yla hem e, kendisiyle hem de çevresiyle e, ilişkisi pek iyi bir noktada olmayacak. Hani hepimiz düşünebiliriz. Yani güvenmiyorsak Tanrı'ya, tamam yaşayabiliriz belki ama o boşluğu e, nasıl dolduracağız? Ve son zamanlarda şunu düşünüyorum. Yani değişik ruhsal konular var ama bu ruhsal konuların içinde aslında hayatımızı en çok etkileyenlerinin, etkileyen e, konuların başında güven duygusu ve güven eksikliği geliyor. Yani toplumumuzu düşündüğümüz zaman, insanları düşündüğümüz zaman bu ciddi bir güvensizlik var ve ne oluyor? Bunun sonucunda da bir kaygı oluyor. Yani doğal olarak bir e, kaygı oluyor. Ya da yolda giderken karşımıza e, bir aslan çıksa ne yapacağız? Nasıl, ne yapacağız, çözebiliriz? Neye güveneceğiz? Yani bir sorun var, bir tehlike var, bir sorun var ve çözmemiz lazım. Yani bizim güvencemiz ne olabilir öyle bir durumda diye e, düşünürüz. Ve korkumuzun gerçek bir nedeni de olabilir. Ama bizler Tanrı'ya güvenmiyorsak o zaman aslında hayatımızdaki en önemli varlığı, bizi bereketleyecek olan varlığı ne yapıyoruz? Bir kenara koymuş oluyoruz. Yaratılıştaki ilk ayetleri de okuduğumda biz günahla ilgili konuyu açıklarken yani itaatsizlik olarak söylüyoruz. Ama aslında baktığımızda Adem'le Havva'ya, o şeytanla olan e, ilişkisine ve diyaloguna ilk yaşadıkları krizin güven olduğuna e, inanıyorum. Yani o Tanrı'ya güvenmediler, şeytanın söylediklerine güvendiler. Eğer Tanrı'ya güvenseydiler ne yapacaklardı? Ona itaat edeceklerdi. Ama ona güvenmedikleri için ne oldu? Tanrı ile ilişkileri koptu ve bunun sonucunda biz de artık e, bugüne kadar aynı sorunla e, uğraşıyoruz.
O zaman bu mezmurdaki ayetlere bakarken aklımızda bu olması lazım. Yani Davut bir örnektir. Ama bizim hayatımızda eğer bir güven sorunu varsa özellikle Rab'le, kardeşler korku olacak, kaygı olacak, yarın ne olacak sorusu olacak ve bunların hepsinin üstünde ölümden korkacağız. Aslında bizim için ölümden korkmak e, gerekmiyor. Çünkü sonsuz yaşamı olduğuna inanıyoruz. Eğer sonsuz yaşamımız olduğuna e, inanmıyorsak doğru, ölümden korkmamız lazım. Ama biz e, bugün okuduğum ayette olduğu gibi, dua zamanında okuduğum ayette olduğu gibi nedir? E, doğal bedenimiz var, bu çürüyor. Ama aynı zamanda ne oluyor? Bizler e, çürümez bir bedene de sahip oluyoruz. Kutsal Ruh aracılığıyla ve İsa Mesih'teki kurtuluşumuz aracılığıyla. Öyleyse kardeşler, bizler e, güven konusunu, Rab'be özellikle güvenmek konusunu doğru bir şekilde çözüyorsak, evet biz her zaman hem Tanrı'ya, hem kendimize, hem çevremize doğru bir şekilde bakmış olacağız. Şimdi ikinci slayta bakalım ve bu ikinci slaytta bazı e, şeyler göreceğiz. Bu güvensizliğin temelinde ne var? Yani değil mi? Bir tanesi aslında e, dünyada arıyoruz bu e, güven duygusunu ya da maddiyatta arıyoruz. Daha belli bir şekilde e, bunu konuşacak olursak. Yani maddi olan şeyler bize bir rahatlık veriyor. E, sanki emin olduğumuzu düşünüyoruz. Ama e, son e, haftalara baktığımız zaman, sadece Türkiye değil dünyaya baktığımız zaman aslında insanların varlıklarının onları kurtarmaya yetmediğini görüyoruz. Yani dünyasal e, varlığımız olabilir ama e, nedir? Herhangi bir kriz anında bunların bize hiçbir faydası olmayacak. O zaman biz bunu nerede anlama, nerede aramalıyız? Tanrı'da aramalıyız. Birinci Petrus'ta, Birinci Petrus mektubunun birinci bölümünde bu konuda güzel ayetler var. Ve elimizdeki kutsal kitaplarda bin üç yüz on ikinci sayfada şöyle diyor, Rab e, Kutsal Ruh aracılığıyla Petrus'u yönlendiriyor ve bugün de bizleri yönlendiriyor. Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı ve babasına övgüler olsun. Çünkü o büyük merhametiyle yeniden doğmamızı sağladı ve Mesih'i ölümden diriltmekle bizi yaşayan bir umuda, çürümez, lekesiz, solmaz bir mirasa kavuştu. Bu miras sizin için göklerde saklıdır. Evet, güzel yazıyor ama soru şu, buna inanıyor musun?
Eğer inanıyorsan o zaman ölümden korkmuyorum. Çünkü neden? Göklerde saklı bir sonsuz yaşam var benim için. Ve sizler için tabii ki. Zaman sona ererken açığa çıkarılmaya hazır olan kurtuluşa kavuşasınız diye iman sayesinde Tanrı'nın gücüyle korunuyorsunuz. Yani kendi gücünüzle korunmuyorsunuz. Tanrı'nın gücüyle koruyorsunuz. Ona iman ettiğiniz için bizim yani kurtuluşumuzda yapamayacağımız şeyi Tanrı ne yapıyor? İman ettikten sonra bizi korumak için yapıyor. Çünkü göksel bedenlere kavuşmak bir vaattir ve kesin e, olarak e, gerçekleşecek bir sonucu var bizim üzerinde. Yani bir kişi İsa Mesih'e gerçekten iman etmişse, yeniden doğuşu yaşamışsa, ya göksel bedenlerime kavuşur muyum, kavuşmaz mıyım diye bir şey soru yok kutsal kitapta. Tanrı'nın sözüne güveniyorsak bu gerçeğe itaat etmeliyiz. Bu nedenle şimdi kısa bir süre çeşitli denemeler sonucu acı çekmeniz gerekiyorsa da sevinçle coşmaktasınız. İşte bu denemeler bizi mahvediyor. Yani hayattan gelen zorluk, işsizlik olabilir, başka değişik nedenler olabilir, psikolojik süreçler olabilir. Yani bunların sonucunda bizler e, bu denemelerle karşılaştığımız zaman ne yazık ki e, çökmeye başlıyoruz. Ama Tanrı sözündeki gerçeği biliyorsak ve biz buna itaat ediyorsak, az önce okuduğum ayette olduğu gibi Tanrı beni koruyorsa, o zaman benim ona güvenmemek için bir nedenim olmaması lazım. Böylelikle içtenliği kanıtlanan imanınız İsa Mesih göründüğünde size övgü, yücelik, onur kazandıracak. İmanınız ateşle arıtıldığı halde yok olup giden altından daha değerlidir. Yani öyleyse ne yapıyor bunu? İman yapıyor. Ne yapıyor? Beni sonsuz yaşama kavuşturacak. Kimin aracılığıyla? İsa Mesih'in aracılığıyla. Evet, bu dünya yansa da nedir? Ben yanmayacağım. Çünkü kutsal kitap gerçeklerine göre biliyorum. Öldükten sonra göksel bedenlerime sahip olacağım ve sonsuza kadar evet Tanrı'nın yanında ve kardeşlerimin yanında olacağım. Hep birlikte onu öveceğiz. Mesih'i görmemiş olsanız da onu seviyorsunuz. Yani işte bu da güzel bir ayet. Ya keşke görseydik değil mi? İşte insanlarla konuşurken, müjdelerken, aynı zamanda mucize yaparken o zaman diyebilirdik belki daha iyi inanabilir miyim? Aslında kutsal kitaba yazılanlara inanıyorsak İsa orada yaptığı her şeyi, yani her şey demiyorum ama bir bölümünü bize aktarıyor. Nedir? Elçiler buna tanıklık ediyor. Ve biz Mesih'i görmemiş de olsak onun yaptıklarını biliyoruz. Doğanın üzerinde, fizik kurallarının üzerinde, insanların üzerinde Rab olduğunu biliyoruz ve bunu ne yapıyoruz? İlan ediyoruz. Nasıl? İmanla.
Çünkü imanınızın sonucu olarak canlarınızın kurtuluşuna erişiyorsunuz. Evet, kurtuluşumuza erişiyoruz İsa Mesih aracılığıyla. Kardeşler, tekrar e, Mezmur yirmi yediye döneceğim. Ama bu e, mezmuru anlamak için aslında Davut'u anlamak e, çok önemli. Yani düşmanları tarafından sıkıştırılıyordu. Ama aynı zamanda kendimizi anlamamız da çok önemli. Eğer Rab'de bir güven krizi yaşıyorsak problem kimde? Bende. Hayır. Problem kendimizde oluyor. Nasıl bir çocuğu kucağımıza aldığımızda onu iyi tutuyorsak, yani aslında düşmez, düşürülmez, olmaz. Ama nedir? Ee, bizde problem oluyor. Ve bu okuduğumuz mezmurda onuncu ayette şunu söylüyor. Annemle babam beni terk etseler bile, bile Rab beni kabul eder. Annemle babam beni terk etseler bile Rab beni kabul eder. İşte Davut'un e, yüreği böyleydi. Ve Davut'un hayatına baktığımda e, şunu görüyorum ve zaman zaman da söylüyorum. Aslında birçok yamuk işi vardı. Yani bir peygamberdi, peygamber olarak kabul ediliyor. Ama onun yüreğinde Rab'be büyük bir güven vardı. Bir bağlılık vardı ve zorlukların üzerinde bunu değiştirebilecek kudrete sahip Tanrı'ya inanıyordu. Ve burada dediği gibi annemle babam beni terk etseler bile Rab beni terk etmez diyor. Eğer Davud'u terk etmiyorsa bizi neden terk etsin bugün? Eğer bir güven krizi yaşıyorsak o zaman biz bunun yerine ne koyacağımızı tam bilemiyoruz ya tam olarak anlamadık. Ama bu mezmuru tekrar tekrar okuduğumuzda inanıyorum Rab hepimize lütfedecek. Ve biz onunla olan ilişkimizi daha da pekiştirmiş olacağız. Bu mezmurda bir başka konu aramaktır. Yani nedir? Rab'be güveniyor ama arıyor aynı zamanda. Eğer biz de arayan bir yüreğe sahipsek aynı Davut'un olduğu gibi Rab'be daha çok yaklaşmış olacağız. Evet, diğer e, slaytta yazılanları biraz daha hızlı geçeceğim. Kendimize bakıyoruz. Yani diyoruz işte benim fikrim, e, benim kişiliğim. Doğru, hepimizin bir kişiliği var ve çok önemli, çok değerli. Aslında bu da Tanrı tarafından bir armağandır. Ama bunu benlikle birleştiriyorsak, o zaman kendimize baktığımızda aslında onun üstünde var olan bir Tanrı'nın bulunduğunu unutuyoruz günlük hayatta. Evet, bizim fikirlerimiz olabilir ama buradaki kutsal yazılar bu fikirlerin üzerinde olan e, yazılardır. Ve bu nedenle biz Tanrı'ya bakmalıyız. Yine e, Güven konusunda dünyasal öğretiler var. Onların verdiği e, bu dünyadır. Yani adı üzerinde dünyasal öğreti. Yani hoş olabilir. Felsefe olarak e, iyi şeyler söyleyebilir. Ama sonu yok. Bize bir sonsuz yaşam veremez. Yani bütün felsefeleri araştırın ya da diğer inançları araştırın. E, bunları araştırdığınız zaman şunu göreceksiniz çok belirgin olarak, bu dünyaya odaklanmışlardır. Ve bu dünyanın verdiği gibi vermek istiyorlardır. Ama kutsal kitap bize başka bir gerçekten söz ediyor. Sonsuzlukta var olan bir Rab'den söz ediyor. Ve onun bizim üzerimizdeki sevgisinden, iyiliklerinden ve bizimle sonsuza kadar birlikte olma isteğinden söz ediyor. Başka inançta böyle bir şey yok. Yani çürüyüp gidiyoruz ama nedir? Çürüyüp gidecekler ama bir e, ruhsal yaşama, göksel bedenlerine sahip olmayacaklar. Ve biz bu e, inançla Rab'be yaklaştığımız zaman kutsal kitaptaki gerçeklere göre o zaman ne yapıyoruz? Kendi düşüncelerimize değil, Tanrı sözünün düşüncelerine bakıyoruz. Kendi fikirlerimizi uygulamaya değil, Tanrı'nın bize dediklerine bakıyoruz. Kendimizdeki doğruluğu aramıyoruz. Ne yapıyoruz? Tanrı'nın bize sunduğu doğruluğa göre düşüncelerimize yön veriyoruz. Bu nedenle kutsal kitabın öğretisi bizler için önemlidir. on beş bir ayetinde mezmurlarda e, şunu söylüyor. Çadırın emin yerde saklanacak, yüksek bir kaya üzerine çıkaracak beni. Evet, doğrudur. Yani bizler Rabbin çadırında olduğumuzda bizi ne yapacak? Koruyacak. Emin bir yerde olacağız. Ve onunla birlikte olacağız. Ama bu söze güveniyorsak ve iman ediyorsak tabii ki olacağız. Yine bu yirmi yedinci mezmurun birinci ayetinde Rab benim ışığım, kurtuluşumdur. Kimseden korkmam, Rab yaşamımın kalesidir dediği zaman biz eğer Rab'le birlikte yaşayacaksak buradaki söze iman etmemiz lazım. Buradaki söze göre dua etmemiz lazım. Buradaki söze göre biz Tanrı'yı aramalıyız. Ve Tanrı mutlaka size kendini gösterecek. Bunu ben sadece boş bir söz olsun diye söylemiyorum. Tanrı'nın sözü diyor. Tanrı arayanlara kendisini gösteriyor. Ama siz gerçekten onu arıyor musunuz? Siz aramışsanız ama iman etmiş olabilirsiniz ama gerçekten ona hayatınızın her alanında ama özellikle de ölümden sonra sizi göksel bedenlerine kavuşturacağına iman ediyor musunuz? Ben kendim için iman ediyorum.
Burada birçok kardeşim biliyorum, onlar da iman ediyor. Ama bir zayıflık varsa ne yapalım? Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim. Ve bir kez daha ona yaklaşmak için, beni al kollarına demek için e, fırsat yaratalım. Zayıflıklarımızı Rab'be itiraf edelim. Çünkü biz zayıflıklarımızı itiraf ettiğimizde bizim zayıflıklarımıza bakan bir Rab değil, o zayıflıkları değiştirmek isteyen bir Rab var. Hamdolsun. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve dua edelim. Evet Rab, bu yazılı diri söz için sana teşekkür ederiz. Özellikle yirmi yedinci mezmur için e, sana şükrediyoruz. Yani bu söylediklerimin yanında aynı zamanda evet ben senin kilisen, halkın içinde e, şükretmek istiyorum. Çünkü bizler evet yani sosyal ilişkiler kulübü değiliz. Senin halkınla beraber olan, halkın olarak seni yücelten, halkın olarak seni arayan e, kişileriz, kiliseyiz. Ve bunun da e, önemini anlayalım diye bir kez daha dua etmek istiyorum. Ve bu gerçekle Rab birbirimizi pekiştirelim, teşvik edelim. İsa Mesih senin adına dua ediyorum. Amin diyorum.